Merhaba Nasrettin Hoca, ne yapıyorsun? Göle maya çalıyorum. Hocam, göl oruçluysa? Oğlum, hiç göl oruç tutar mı? Ya tutarsa?
Ula Temel, şu kuzuyu kes da sana akşama nefis yemekler yapayım da. Niçin? Evliliğimizin 10. yılıdır da. Ula benim hatamı kuzu niye çekiyor da? Anne, sınavdan 90 aldım.
Komşunun çocuğu 100 almış.
Komşunun çocuğu annesinden 100 TL harçlık almış.
El alem bizi ilgilendirmez yavrum.
Dedeciğim, gözlerini yumar mısın? Neden evladım? Annem geçenlerde dedem gözünü bir yumsa zengin olacağız diyordu da.